Bacaları giymiş alacaları giymiş alacaları.
Alacaları giymiş alacaları.
Söyle. Ay dediğimi söyleyeceğim.
Ha tamam, sen söyle, bir söyleriz.
Kiremit bacaları, kiremit bacaları, alacaları giymiş alacaları.
Ları kiremit bacaları giymiş alacaları giymiş alacaları.
Sevilecek güzellerin, sevilecek güzellerin ölmüyor kocaları, ölmüyor koca. Ben kibarca söylüyorum.
Sevilecek güzellerin, sevilecek güzellerin sevilmiyor.
Güzellerin sevilecek olmuyor kocaları, olmuyor kocaları.
Öyle mi söyleyeyim? Kiremit oylum oylum, kiremit oylum oylum geliyor, selvi boylum geliyor, selvi boylum.
Geliyor. Kiramut oylum oylum kiramut oylum oylum geliyor. Selvi boylum geliyor, selvi boylum.
Selvi boylum gelince, selvi boylum gelince şen olur benim gönlüm, şen olur benim gönlüm.
Selvi boylum gelince, selvi boylum gelince şen olur benim gönlüm, şen olur benim gönlüm.
Kiremit attım taşa, kiremit attım taşa, yarıldı baştan başa, yarıldı baştan başa.
Kiramut attım taşa, kiramut attım taşa, yarildi baştan başa, yarildi baştan başa.
Ömrümü sana verdim, ömrümü sana verdim, yaşa sevdim, yaşa, yaşa sevdim, yaşa.
Ömrümü sana verdim, ömrümü sana verdim.
Evet evet.
Yaşa sevduğum yaşa, yaşa sevduğum yaşa. Söz bir tempo bir yaşa dila dila.
Ömrümü yaşa.